22'ye 1 sayılı meclis oturumunu açıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Birinci gündem maddemiz saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşları, şehitlerimiz, gazilerimiz ve odamız organlarında daha önce görev alıp ahirete intikal etmiş büyüklerimiz adına sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve mütakiben İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Buyurun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, diğer gündem maddelerine geçmeden evvel, bizlerden evvel bu makamlarda bulunmuş, odamızın gelişmesine ve büyümesine katkı koymuş komite, meclis, yönetim kurulu üyesi ve başkanlarına teşekkür eder. Aramızdan ayrılıp ahirete göç edenlere Allah'tan rahmet, aramızda olanlara da sağlıklı ve uzun ömürler dilerim. Allah hepsinden razı olsun. Hayırlısı ile odamızın seçim sürecini tamamladık. Seçimler sonrasında yönetim kurulumuzda, meclisimizde, meslek komitelerimizde yer almaya hak kazanan bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Tüm üyelerimize de bizlere gösterdikleri teveccühlerden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Üyelerimiz üzerine düşen görevi yerine getirdi. Şimdi görev sırası bizlerde, en önemlisi de siz meclis üyelerinde. Çünkü sizler seçilmiş kişiler olarak kendi sektörünüzde birer kanaat önderisiniz. Sektörünüzün ekonomisini, üyelerinizin sorunlarını en yakından bilen sizlersiniz. Bu nedenle yeni dönemde her alanda daha etkin olmalıyız. Üyelerimizin sorunlarının çözümünde aktif rol almalıyız. Bundan böyle 27 meclis üyemiz hep birlikte ilçemiz ekonomisinin büyümesi ve gelişmesi için var gücümüzle de çalışmalıyız. 27 meclis üyemizin tamamından üyelerimiz bunu beklemektedir. Gemlik Ticaret ve Sanayi Odası'nın meclis üyesinin bu konuda da farkını ortaya koyacağına inancımız tamdır. Aramıza yeni katılan birçok meclis üyesi var. Genç arkadaşlarımız var. Biz onların dinamizm ve vizyonundan, onlar bizlerin tecrübelerinden yararlanarak oluşacak sinerjiyle 4 yıl boyunca hep birlikte yan yana, kol kola Gemliğimiz için çalışacağız, üreteceğiz inşallah. Ben bu çalışma döneminin Gemlik ve bölgemiz ekonomisi için hayırlara vesile olmasını diliyorum ve diğer gündem maddelerine geçiyorum.